Ay çok güzel. Buradan başlayalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Ben Bauhaus'tayım. Buradaki güzellikleri de göstermek istiyorum. Buraya da geçiş yaptım arkadaşlar. Ay bunlar çok güzelmiş. Hiç sulama istemiyorlar. Dekoratif saksılar mesela şunlar çok tatlı arkadaşlar. Sizin de görmeniz için buraya gelmiş oldum. Biraz ayaklarım ağrıdı ama arkadaşlar gelmişken gireyim, göstereyim istedim. Şu sarmaşık türleri bu aralar böyle yalancı çiçekler, hmm, sahte çiçekler ilgimi çekiyor arkadaşlar. Niyeyse. Bakın. Şuradakiler çok tatlı. Ay ben sana bayılırım. Şu, şu çok güzel. Rengine bayılırım. bin yüz yetmiş arkadaşlar. Bakın. Çok tatlı. Ve şunlar. Şunlar çok güzel. Ne kadar fiyatı bunların? Yazmıyor. Çıtı pıtı çok güzel. Pembiş pembiş. Ee,
Bunlar da mı hep hepsi mi yapay?
hep canlı değil, yapay.
Yapay bunlar.
Ay çok tatlı. Böyle. Bakın. Şu. Ay bu yapay da çok güzelmiş ama. Bakın. Ve şu menekşelerin yapay haline bakar mısınız? Şu menekşeye bayıldım yapay olan. Bakın. Böyle çok tatlı bir şeysin. Ne kadar? üç yüz elli. Yok üç yüz otuz beş arkadaşlar. Bu ne fiyatı ya? Burası da oradan aşağı değil. Koçtaş'tan. Bakalım. Şöyle biraz geçelim şu tarafa. Şuradakileri gösterelim size. Ay buradaki şuna bakar mısınız? Fiyat ne? Yok fiyat yazmıyor arkadaşlar. Yok burada yazıyor. iki bin iki yüz elli. Ay bu ne fiyat?
Gerçekleri gibi fiyat. Yapaylar da uçmuş fiyat olarak. Bunlar ne kadar acaba? yüz altmış mı acaba? Alttaki mi acaba? Onu bilemedim. Bu ne? Yapaylar da pahalı, <laughs> gerçekler de pahalı.
Hı hı, evet evet aynı.
Fiyatlar uçmuş ya, hemen koymuşlar etiketleri. Bakın. Ay çok güzeller. Şu yapay orkideler. Bakın.
Bak şunlar ne güzelmiş anne.
Buradan sepet türleri. Bakın. Şu yapay orkide çok tatlı ve güzel. Bakın. Sepetin içine koymuş. Bu da sardunya. Sardunyalar da çok tatlı. Fiyatlar ne oldu acaba bunlarda?
Güzel de yani.
Bakalım dört yüz seksen arkadaşlar. Böyle. Ay bu da çok güzel. Çiçeklerin arasına koyacaksınız alıp. Tane hesabı mı satılıyor bu acaba? dört yüz beş liraymış ama tane hesabıdır diye düşünüyorum. Bakın ay. Bunlar çok güzel ya mutfak için. beş yüz kırk acaba bunun fiyatı mı? Çünkü şey yok, etiketi yok. Şunlar küçük orkideler. Süs niyetine. Bakın bu da orkideler. Ay şu pembiş çok tatlı. Tam gerçekten gösterişli. Bakın ben bu aralar orkidelere coştum. Gerçekten coştum arkadaşlar. Yapay mapay alacağım gözümün önünde böyle. Gözüm yani böyle şenlik görsün yani güzellik görsün diye alacağım arkadaşlar. Bakın yapaylar çok tatlı ya. Ve şuradaki bölüme geçelim. Size burayı da göstereyim arkadaşlar. Ay çok tatlılar. Ama fiyatlar da tatlı. Fiyatlar da çok tatlı arkadaşlar. Bu ne ya? Kızıyoruz ama arkadaşlar. Şuradaki uzunlara bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzeller. Salon için. Ve buradaki bunları çekmiş miydim? Buraya da çekmemiştim. Şu güller.
Bunlar da tane hesabı bence yüz on beş diye düşünüyorum. Böyle. Şunlar da çok tatlıymış. Mutfak e, tezgahının üstüne arkadaşlar. Böyle. E, canlı çiçeklere geçebiliriz arkadaşlar. Kısadan size böyle göstermiş oldum. Şuradaki ne göstermemiştim. Buradakiler de aynı. Lale. Yapay olan. Şunlar da çok tatlı. Ve ay çiçekleri çok güzel. iki yüz beş orkideler. Orkidelere de bakalım. Bu tarafa geçelim arkadaşlar.
Şey gibi yapacağız. Yayınlamayı yapacağız işte.
bin lira. Bakın orkideler. Şu renk değişik duruyor da. Evdeki de benim böyleydi galiba ya. Fiyatları da maşallah.
Ben de böyle, böyle istiyorum alayım.
Ha?
Ben de bundan istiyorum.
O renkten aslında ben de bu renkten al. Şu, şu da güzelmiş biliyor musun Ebruli?
Beyaz var evde de yanında da şundan istiyorum.
Ay çok tatlı. Bir tane almadan edemeyeceğim galiba. Çiçekçide sordum, daha da pahalı arkadaşlar. Şu. Ha, o kırmızı gibi duruyor baksana.
Bu çok farklı bu.
Evet.
Güzel bir renkmiş.
Güzelmiş rengi de.
Rengi çok güzel.
Ama küçük biliyor musun orkideleri?
Hı hı.
Biraz böyle gösterişli olsun ya şu kadar. Ama güzel mi güzel.
Renk olarak güzel.
Evet. Ay, beyazlar da çok tatlı, güzel görünüyor. Hepsi güzel. Şu da güzel bak, şu da.
Ha, evet. Güzel.
Sen bence onlara takmışsın ya. Onlar da kaldığı için bak şuradaki daha iri bak. Onunla aynı renk ama. Böyle orkidelerde kararsız kaldık. Ama güzel güzel renkler.
Güzel. Şu renk de çok güzelmiş. Fiyatlar yüksek. Gerçekten iki bin dokuz yüz doksan bunlar. Benjamin mi oluyordu bunlar? Yok, bonsai türleri arkadaşlar. Böyle. Burada durdurayım. Bunlar da ilaçları. Buradakiler de böyle. Buradaki kalan şolarda böyle fiyatları ne acaba? Şunun fiyatına bakalım. Yazmıyor. Dışında da burada yazıyordu. Evet, altmış beş çok. Evet, çok da uygun. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı çiçekler. İyi ki de almamışım oradan. Vazgeçtim, bıraktım. Şimdi biraz dedim öyle kaldı. Kaktüsler falan da kalmamış ya. Şu mesela ne tür? Bakın. Sukulent tarzları. Böyle.
Bir tane daha burada dışarı çıkacağım. Aşağı doğru gel.
Ay bu kaktüsler kocaman, çok güzel arkadaşlar. Kış çiçeklerine de bakalım arkadaşlar. Kauçuklar, fiyatlar altı yüz altmış beş. Burada uygun bakın. Ha bu. Orada sormuştuk büyük boyun dört yüz seksen beş, bakın orada dokuz yüzdü. Başka rengi yok mu acaba ya? Gelse keşke de çiçek. Tekrar gelecekmiş bugün arkadaşlar. Çiçekler, e, geliyormuş bugün. Hani yeni ürünler geliyormuş arkadaşlar. Böyle. Burası böyle. Şu şeflerin fiyatına bakalım. üç yedi yüz sekiz yüz yetmiş bunlar da. Bunlar Benjamin mi dedi ya? Evet öyleydi. Bakın. Böyle. Şurada bakın kırmızılar.
Beyazı varmış aslında. Bakın burada da büyük boy kaktüsler. Ay. Bakın.
Ya bu ne? Bu ne anne?
Hangisi?
Ay bu cidden Anne bu ne? Cidden kaktüs onlar.
Ay. seksen beşmiş tanesi galiba. Tel kaktüsler. Oraya göre uygun. Fiyatları kıyaslamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizlere de göstermeye çalışıyorum. Bunlar biraz kötü olmuş tabii ki. Böyle şu iri kaktüsler. Şunu alacağım da bulabilirsem. Ee, tohumlara bakalım arkadaşlar. Fiyatlar ne kadar? Lavanta tohumu. Aslında ben katlı arıyorum. Neydi? Katlı gül hatmi arıyorum arkadaşlar. Bulabilirsem tabii ki. Evet. Aslında şu turşuluk salatadan da almak istiyorum. Gerçekten böyle çıkıyor mu? Yok galiba arkadaşlar. Böyle. Bakın şey var. Hmm. Gül hatminin tek katlısı. Şu neymiş? Seki küpeleri. Her rengi var galiba. Şundan aldım. Hiçbir tane çıkmadı. Ay buraya gelelim arkadaşlar. Buradakiler çok güzelmiş. Tanesi ne kadar bu buradakilerin? elli beş, orada da altmış bir falan da galiba. Tam hatırlamıyorsam. Koçtaş'a gitmiştim arkadaşlar. Oranın fiyatıyla da kıyaslıyorum. Ee, buraya da gelmiş oldum. Bunlar çok güzeller. Birkaç tane alsam mı acaba bahçe? Şu pembiş de güzelmiş. Bakın. Ay çok canlı ve güzeller arkadaşlar.
Ben seviyorum bunları ya. Açıyor sürekli, bol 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 açıyor. Bakın kasım patları. Ne kadarmış fiyatları? yetmiş beş. İyi, ben pahalı almıştım. İyiymiş, normal bunlar da. Neymiş acaba bunun adı? Taflan. Top formlu. Taflan. Çiçek açıyor mu acaba? Ay. Şu çama bakar mısınız? Böyle. Burası böyle arkadaşlar. Bakalım şöyle. Açelyaları da bakalım. Şöyle güzelliklerini. Pembiş pembiş güzel renkleri var. yüz altmış beş. Buradakilerin fiyatı da bu. Böyle. Burası böyle arkadaşlar. Fiyatlarda fena da demek istemiyorum arkadaşlar. Yüksek tabii ki. Böyle. Şu köklerinde çürüme var arkadaşlar. Alacağım da köklerinde çürüme var. Bakar mısınız? Birazcık sağlıklı da durmuyorlar. Buradan böyle olsun. Hepsi çürük. Arkadaşlar bakın. Harika. Böyle. Şu kılıçlar da güzelmiş rengi ya. Değişik bakın. Fiyatları ne acaba? O tarafa bakayım ben. Bu üç yüz otuz beş arkadaşlar. Böyle. Burası da böyle fiyatlar yine pahalı arkadaşlar. Orkideler. Orkide almaya gelmiştim aslında da. Bilemedim şimdi akşam gelsem kapanıyor hemen. Arkadaşlar.
Şimdilik bu kadar olsun. İzlerseniz bu, bu videomu da takipte olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yardımcı olduysam arkadaşlar videomu bir beğeni bırakırsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.